Bu şekilde tablolu sorularla çok karşılaşacaksınız. Başarılı, başarısız, sarışın, esmer kümelerde de vardı. Bir sınıftaki öğrencilerin dağılımı kız, erkek, sarışın, esmer olarak tabloda verilmiştir. Sınıftan seçilen bir kişinin kız olma ihtimali. Şimdi sınıf mevcudunu bir bulalım. Kızların sayısı 15. Erkeklerin sayısı 21. O zaman toplam 36 tane öğrenci olduğunu biliyoruz. 36 tane öğrenci olduğunu biliyoruz. Şimdi sınıftan seçilen bir kişinin kız olma ihtimali 15 bölü 36'dır. Erkek olma ihtimali deseydi 21 bölü 36 diyecektik. Sınıftan seçilen bir kişinin sarışın olma. 7, 9, şurası 16. Şimdi sınıftan seçilen sınıf 36 kişilikte sarışın olma ihtimali toplam 16 tane sarışın olduğu için 16 bölü 36'dır. Sınıftan seçilen bir kişinin sarışın olduğu biliniyorsa, bakın biliniyormuş. Biliniyor. O zaman üstünde çalıştığımız küme 16 elemanlı. Kız olma ihtimali 7 bölü 16. C seçeneği gördüğünüz gibi koşullu olasılık. Devam edelim. Sıradaki sorumuz. E örnek uzayı ABC elemanlarından oluşuyor. Bu olaylar ayrık olaylar. Eş olumlu. PA değerini soruyor. Yani PA, PB, PC'nin 1 olduğunu biliyoruz. Başka kümede eleman yok. Ve eş olumlu dediği için yani bunlar olasılıkları eş. O zaman bunların da birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Yani o zaman 1 bölü 3 olduğunu ifade edebiliriz. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. 1'den 30'a kadar sayıların bulunduğu E kümesinden rastgele bir eleman seçilecekmiş. Şimdi kümede kaç eleman var? 30. İstenilen durum 5 ile bölünebilmesi. Bir sayının 5 ile bölünebilmesi için 5'in katı olması gerekiyor. Toplam kaç tane durum var? 6 tane durum var.
Matematik kelimesinin harfleriyle oluşturulan küme. Kümeyi bir oluşturalım. M var, A var, T var, E var. M'yi yazmıştık. Bir kümede bir eleman birden fazla yazılamazdı. Dikkat edin. A'yı yazmıştık, T'yi yazmıştık, İ'yi yazmadık, K'yı yazmadık. O zaman kümemiz 6 elemanlı. Rastgele seçilen bir elemanın kümemiz 6 elemanlı. 6 eleman arasından seçim yapıyoruz. Sesli harf. Sesli harflerimiz hangileri? 3 tanesi mi? O zaman istenilen durum 3 tane. O zaman 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 bulunmuş olur. Devam edelim. Bu arada gençler videonun başında söylemeyi unuttum. Yine açıklama kısmında anlattığımız kısımların PDF'lerine ulaşabileceksiniz. Devam edelim. Bir sınıftaki öğrencilerin matematik ve fizik derslerinde başarılı olanlara göre küme gösterimi aşağıda verilmiştir. Yani matematikten başarılı olan 20 kişiymiş. Fizikten başarılı olan 13 kişiymiş. Hem fizikten hem matematikten başarılı olan 8 kişiymiş. 5 kişi de bu iki dersin ikisinden de başarılı olamamış. Bu sınıftan rastgele seçilen bir kişinin, sınıf mevcudunu bir bulalım o zaman. 12, 8 daha 20, 10 da burada 30. Sınıf 30 kişilik. 30 kişi arasından seçim yapıyoruz. Bir kişi seçeceğiz. Matematikten başarılı olma. Matematikten başarılı olan toplam kaç kişi vardı? 20 kişi vardı. O zaman 2 bölü 3'tür. Rastgele seçilen bir kişinin, yani 30 kişi arasından seçiyoruz. Fizikten başarılı olmama. Fizikten başarılı olmasın diyor. Yani fiziği kapattım. Dışarıda ne kaldı? 12 ve 5 mi kaldı? 12 ile 5'in toplamı 17'dir. O zaman 17 bölü 30. C seçeneği bu sınıftan rastgele seçilen iki kişinin, yani 30 kişi arasından iki kişi seçiyorum. İkisinin de iki dersten başarılı olma olasılığı. Yani şu kısmı soruyor. Yani bu 8 kişi arasından olmasını istiyor. Bu seçilen iki kişinin bu 8 kişi arasından olmasını istiyor. Bunu nasıl yazarız? 8 çarpı 7 bölü 2 faktöriyel. Bunu 30 çarpı 29 bölü 2 faktöriyel. Şu ikiler gitsin. 8 çarpı 7 bölü 30 çarpı 29. 2 ile de sadeleştirebiliriz. 4 çarpı 7 bölü 15 çarpı 29. Ben bu şekilde bırakıyorum.
D seçeneği. Bu sınıftan rastgele seçilen 2 kişinin, o zaman sınıf mevcudumuz 30'du. 30 kişi arasından 2 kişinin seçilme durumu bütün durumlar. İkisinin de bu derslerden başarısız olma. İkisinin de bu derslerden başarısız olmasını istiyor. Yani 5 kişi arasından seçmemizi istiyor. 5 çarpı 4 bölü 2 faktöriyel. 30 çarpı 29 bölü 2 faktöriyel. 2 bölü 3 çarpı, hani 20 10 ile sadeleştirdim. Bunu da 10 ile sadeleştirdim. 3 çarpı 29 2 bölü 87. Bu sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin en az bir dersten başarılı olma. En az bir ders. Şimdi bir dersten de başarılı olabilir. Bir dersten fazla, iki dersten de başarılı olabilir. Yani bizden istenilen ifade birleşim kümesi değil mi? Birleşim kümesinde kaç kişi var? 25 kişi var. Toplam bir öğrenci seçiyordu. 30 kişi arasından bir öğrenci seçiyoruz. Ve bu öğrenciyi ama matematik ve fiziğin içinde olması lazım. 5 ile sadeleştirecek olursam 5 bölü 6 bulunmuş olur. Devam edelim. Evet. Birçok kaynakta da karşılaşacaksınız. İki torbalı sorular. Top da diyebiliyor, bilye de diyebiliyor. Biz bilye dedik. Bilyelerin torbalardaki dağılımı aşağıdaki gibidir. Rastgele bir torbadan bir bilye çekildiğinde kırmızı olma olasılığı. Yani birinci torbadan da kırmızı gelebilir. İkinci torbadan da kırmızı gelebilir. İki torba var bakın elimizde. Birinci torbanın seçilebilme ihtimali 1 bölü 2. Birinci torbadan kırmızı seçme ihtimalim toplam kaç tane var? 7 tane. Kırmızı sayısı 3 tane. İkinci torbanın seçilebilme ihtimali yine 1 bölü 2. İki torba arasından ikincinin seçilme ihtimali 1 bölü 2. İkincide kırmızının seçilebilme ihtimali 2 bölü 5. O zaman 3 bölü 14 artı 1 bölü 5 paydalarını eşitlersiniz. 29 bölü 70 bulunmuş olur. B seçeneği birinci torbadan bir top çekilip ikinci torbaya atılıyor. Daha sonra ikinci torbadan bir bilye çekildiğinde kırmızı olma ihtimali.
Şimdi birinciden ikinciye kırmızı da atabilirim, mavi de atabilirim. Ama son durumda ikinci torbadan ne çekmemizi istiyor? Kırmızı çekmemizi istiyor. Şimdi birinci torbadan ikinci torbaya kırmızı atmış olma ihtimalim 3 bölü 7 idi. Değil mi? Birinci torbada çünkü 3 tane kırmızı, 4 tane mavi vardı. Kırmızı sayısı 3, toplam sayı 7. 3 bölü 7. Aldım ikinciye attım. İkincide 5 tane vardı. Bir tane de birinciden geldi. Daha sonra çünkü çekim yapıyoruz. Aynı anda değil. 5 tane vardı. Bir tane de birinciden geldi. 6 tane oldu. Birinciden kırmızı attım. 2 tane kırmızısı vardı. Bir tane de birinci torbadan geldi. Yani kırmızı sayısı 1 artmış oldu. O da 3 oldu. 3 bölü 6 artı. Birinciden ikinciye mavi atabilirim. Mavi sayımız 4'tü. Toplam sayımız 7 idi. 4 bölü 7. İkinci torbadaki toplam top sayısı artar ancak kırmızı sayısında bir değişme olmaz. 9, 8, 17 bölü 42 bulunmuş olur. Devam edelim. C seçeneği. Birinci torbadan, aslında gençler bu her bir seçenek ayrı bir soru kalıbı. Birinci torbadan bir bilye çekilip ikinci torbaya atılıyor. Daha sonra ikinci torbadan bir bilye çekilip birinci torbaya atılıyor. Yani bundan buraya atıyormuş. Sonra da buradan buraya atıyormuş. Renk bakımından ilk durumun elde edilmesi diyor. Yani birinci ve ikinci torbadaki renk sayısı değişmesin diyor. Renk sayısının değişmemesi için eğer birinciden ikinciye kırmızı attıysam ikinciden birinciye de kırmızı atmam gerekiyor. Eğer birinciden ikinciye mavi attıysam ikinciden birinciye de mavi atmam gerekiyor. Birinciden kırmızı çekme ihtimalim 3 bölü 7. Aldım, ikinciye attım. İkincideki toplam top sayısı 6 oldu. Kırmızı sayısı da 3 oldu. Birinciden ikinciye mavi atarsam mavi çekme ihtimalim 4 bölü 7 idi. İkinci torbadaki toplam top sayısı 5'ti, 6 oldu. Mavi sayısı 3'tü, 4 oldu. İkinciden tekrar mavi çekme ihtimalim 4 bölü 6 olur. 25 bölü 42 bulunmuş olur. Aynı anda, bakın aynı anda yapılıyor burada da. İki torbadan da birer bilye çekilip diğer torbaya atılıyor. Renk bakımından ilk durum. Aynı anda. Yani bu kırmızı kırmızı.
Mavi mavi. Birinciden kırmızı çekme ihtimalim 3 bölü 7. İkinciden kırmızı çekme ihtimalim 2 bölü 5. Birinciden mavi çekme ihtimalim 4 bölü 7. İkinciden mavi çekme ihtimalim 3 bölü 5. 12, 6. Bakın aradaki farkı anlayabiliyor musunuz? Aynı anda çektikleri için C seçeneğindeki uyguladığımız gibi ikinci torbadaki top sayısını değiştirmiyoruz. Buna dikkat edin. Devam edelim. Bir zarın üzerindeki çift sayılar kırmızıya, tek sayılar maviye. Bunu da maviyle yazayım. Boyanıyor. Zar iki kez atıldığında aynı renk gelme olasılığı. Yani birinci kırmızıysa kırmızı gelecek diyor. Aynı renk dediği için mavi ise mavi gelecek diyor. Şimdi zarı atıyorum. Birincinin kırmızı gelme ihtimali 3 bölü 6. İkincinin kırmızı gelme ihtimali yine 3 bölü 6. Mavi gelme ihtimali 3 bölü 6. Tekrar mavi gelme ihtimali yine 3 bölü 6. Yani sadeleşirse 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 4 artı 1 bölü 4, 1 bölü 2 olarak karşımıza çıkar. Gelen zarlarda gelen sayıların hem farklı renk hem de birbirinin birinin çift birinin tek. Kırmızı, mavi, kırmızı, mavi. Kırmızı da çift, mavi de tek ya da kırmızı da tek, mavi de çift. Başka bir ihtimal yok. Kırmızı da çift. <coughs> Kırmızı da çift. 3 bölü. Zaten kırmızıların hepsi çifti. Mavi de tek. Zar iki kez atılıyor. Tam soramamışım bunu. Çünkü kırmızılarda tek sayı zaten yok. Mavilerde de çift sayı zaten yok.
1 bölü 4. <clears throat> Aslında güzel olmuş soru. Kafa karıştırıcı, şaşırtmaca olmuş soruda. Sadece tek durum geçerli. C seçeneğine bakalım. Zar iki kez atılıyor. En az bir kez asal sayı gelme ihtimali. Zar iki kez atılıyor. En az bir kez asal gelme. Şimdi bir zarı iki kere attığım zaman kaç farklı durum söz konusuydu bizim için? 36 farklı durum söz konusuydu. En azından bir kez asal sayı gelsin diyor. Yani asal sayı gelmediği durumlara bakalım. Asal olmayanlarımız. Şimdi asal sayılarımız hangileri zardaki? 2, 3, 5. O zaman asal olmayanlar hangileri? 1, 4, 6. O zaman sadece 1, 4, 6. En az bir, ya şunlarla da yapabiliriz. Ama biz sadece yani en az bir kez asal gelmesin. O zaman 1, 4, 1, 6, 4, 1, 6, 1, 4, 6, 6, 4. Kaç tane durum var? 6 tane. Toplam 36 tane durumdan 6 tanesini çıkardığımız zaman 30 tanesinde en az bir kez asal gelmiş olur. O zaman 30 bölü 36. 6 ile sadeleştirdim. Ha ne demiştik? İşlemlerimiz çok uzun oluyorsa eğer tersten düşünerek sonuca daha rahat ulaşabiliriz. Burada tersten düşündük. Devam edelim D seçeneğine. Zar iki kez atılıyor. Birinci zarın kırmızı, şunu yanlış yazmışım arkadaşlar. Orayı düzeltelim. Kırmızı ve asal. Burası da mavi ve asal olacak. Onu düzeltin. Birinci zarın kırmızı ve asal, ikinci zarın mavi ve asal olma ihtimali. Hocam niye yanlış yazıyorsunuz? Gençler bu soru orijinal bir soru. Kendi sorum. Önümüzdeki yıl kitaplarda da bulunacak inşallah. Şimdi kırmızıda asal. Şimdi kırmızıda asal olan bir tek 2 mi var? Birinci zarın o zaman 2 gelmesini istiyor. İkinci zarın da mavi ve asal. Mavi ve asal.
3 veya 5 mi olacak o zaman? O zaman birincinin 2 gelme ihtimali 1 bölü 6, ikincinin 3 veya 5'ten birinin gelme ihtimali 2 bölü 6. 1 bölü 18. Zar iki kez atılıyor. Sayılar çarpımının tek olduğu biliniyorsa, bakın bilinen bir şey var. Sayılar çarpımının tek olabilmesi için 1, 1, 1, 3, 1, 5, 3, 1, 3, 3, 3, 5, 5, 1, 5, 3, 5, 5'te hatırlayın. Bilinen yani 9 durum. 9 durumdan birinin geldiğini biliyormuşuz. O zaman üstünde çalıştığımız küme 9 elemanlı. Zarların farklı renk olma ihtimali. Zarların şimdi bunların hepsi aynı renk değil mi? Zarların farklı renk olma ihtimali var mı? Bir kere bunların hepsi maviye mavidir. Farklı renk olma ihtimali yok. O zaman bu olasılığımız nedir? İmkansız olaydır. Yani sıfırdır. Devam ediyorum. Hileli bir parada yazı gelme olasılığı 1 bölü 3. Tura gelme olasılığı 2 bölü 3. Bu para ard arda iki kez atıldığında ikisini de aynı. Yani ya yazı yazı ya da tura tura gelmesini istiyor. Birincinin yazı gelme ihtimali ilk atışta 1 bölü 3. İkinci atışta yine yazı gelme ihtimali yine 1 bölü 3'tür. İkisinin de tura gelme ihtimali 2 bölü 3'e 2 bölü 3'tür. Paydamız 9. 5 bölü 9. Bu para ard arda iki kez atıldığında birincinin tura, bakın sıralamasını kendi belirlemiş. Birinci tura gelecek diyor, ikinci yazı. Birincinin tura gelme ihtimali 2 bölü 3. İkincinin yazı gelme ihtimali 1 bölü 3. Yani 2 bölü 9'dur. İkisini de farklı olma. Yani birincisi tura, ikincisi yazı ya da birincisi yazı, ikincisi tura. 2 bölü 3'e 1 bölü 3. 1 bölü 3'e 2 bölü 3. Yani bu da kaçtır? 4 bölü 9'dur. 3 parkurlu bir yarışta yarışçının birinci parkuru, şuraya yazalım isterseniz. Birinci parkuru kazanma olasılığı ikinci parkuru kazanma olasılığının 2 katı, üçüncünün de 3 katıymış.
Şöyle yazsak. Birinciyi kazanma, ikinciyi kazanmanın 2 katı, üçüncüyü kazanmanın 3 katı. Tamam. Toplam kaç oldu? 11x oldu. Şimdi başlayalım sorumuza. Şimdi 3 parkurda da yarışan yarışçı için en az bir parkuru kazanma ihtimali. En az bir parkuru kazanma ihtimali. O zaman bütün durumlardan hiçbirini kazanamama ihtimalini çıkaralım. Bütün durumlar her zaman birdir. Birinci parkuru kazanamayacak. İkinci parkuru kazanamayacak. Üçüncü parkuru kazanamayacak. 1 eksi. Şimdi birinci parkuru kazanma ihtimali 6 bölü 11'dir. İkinci parkuru kazanma ihtimali 3 bölü 11'dir. Üçüncü parkuru kazanma ihtimali 2 bölü 11'dir. O zaman birinciyi kazanamayacak. Kazanma ihtimali 6 bölü 11 ise kazanamama ihtimali 5 bölü 11. İkinciyi kazanma ihtimali 3 bölü 11 ise kazanamama ihtimali 8 bölü 11. Üçüncüyü kazanamama ihtimali 9 bölü 11. Birden çıkaracak olursak en az bir parkuru kazanma ihtimalini bulmuş oluruz. Hiçbir parkuru kazanamama ihtimali. Yani bize şurayı sormuş. Hiçbir parkuru kazanamama ihtimalini sormuş. Yani ben sordum. Bu soru da bana ait. C seçeneği bütün parkurları kazanma ihtimali. Bütün parkurları. Yani birinciyi de kazanacak. Birinciyi kazanma ihtimali neydi? 6 bölü 11. İkinciyi kazanma ihtimali 3 bölü 11. Üçüncüyü kazanma ihtimali 2 bölü 11. Devam ediyorum. ABC atlarının katıldığı yarışta A veya B'nin kazanma olasılığı. Şimdi zaten 3 tane at yok mu? Üçünün toplam olasılığı yine 1 değil midir? A veya B'nin kazanma olasılığı 5 bölü 6. Yani bize PA ile PB'yi 5 bölü 6 vermiş.
PB ile PC'yi de 1 bölü 2 vermiş. Şimdi bu ikisinin toplamı 5 bölü 6 ise 5 bölü 6 ile kaçın toplamı 1'dir? 1 bölü 6'nın. B ile C'nin toplamı 1 bölü 2 ise 1 bölü 2 ile neyin toplamı 1'dir? Yine 1 bölü 2'nin. O zaman A'yı da bulduk. Üçünün toplamının 1 olabilmesi için P, B'nin de 2 bölü 6 mı? Yani 1 bölü 3 olması lazım. A, B, C'nin kazanma olasılıklarını ayrı ayrı bulmuş olduk. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. A, B, C yarışmacılarının hedefi vurma olasılıkları sırayla verilmiş. Bu yarışmacılar bir kez hedefe atış yaptığında hedefin en az bir yarışmacı tarafından vurulma olasılığı. Bakın bir önceki sayfadaki soruya çok benziyor. Bütün durumlardan hedefin vurulamama ihtimalini çıkaracağız. Bütün durumlar 1'di. Birincinin vurma olasılığı 3 bölü 7 ise vuramama olasılığı 4 bölü 7. İkincinin vurma olasılığı 7 bölü 8 ise vuramama olasılığı 1 bölü 8. Üçüncünün vurma olasılığı 5 bölü 6 ise vuramama olasılığı 1 bölü 6. 83 bölü 84 bulunmuş olur. Devam edelim. Sıradaki örneğimiz. A ve B kümelerini vermişiz. A kartezyen B kümesinden alınan bir elemanın. Şimdi ilk önce A kartezyen B'nin eleman sayısı. Kartezyen çarpımı eleman sayısını nasıl buluyorduk? İki kümenin eleman sayılarını çarparak buluyorduk. 3 çarpı 4'ten 12. 12 tane sıralı ikili mevcut. Ya n'e n artı 1 olacak. N'e n artı 1 yazalım. Ya 1'e 2. 2'ye 2 yok. 3'e 4. İlk önce şunu uyguluyorum. 3'e 4. 4'e 5 yok. Ya da 2 kat olacak. 2 katı ne var? 1'e 2 var. 2'ye 4 var. 3'e 6 var. 4'e 8 zaten yok. Şimdi bakın şu ikisi ortak. 2 kere almıyoruz. 1, 2, 3, 4 veya dediği için birleşim işlemi. Bizden istenilen kaç tane durum var? 4 tane.
İstenen durum 4 tane. Bütün durumlarda 12 tane. O zaman sonuç 1 bölü 3 olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bir ayın 30. Şimdi pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Birinci günü çarşambaymış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 takvim oluşturuyoruz gençler. 30 gün çekiyordu. Şimdi bize ne soruluyor? Bir gün seçilecekmiş. Ecrin bugünlerden birini seçecek. Hafta sonu veya diyor. Hafta sonu. Hafta sonlarını bir yuvarlak içine alalım o zaman. Çift numaralı. Diğerlerinden de numarası çift olanları bakalım. Gün seçmiş olma ihtimali. Bir kere ay 30 gündü. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Yani seçeceği gün 19 tane var. O zaman çift veya hafta sonu seçmiş olma ihtimali 19 bölü 30 diyebiliriz.